Arkadaşlar bugün sizlere Diva Pastanesi'nin aslında ismini bilmiyorum ama çekirdekli gevrek olduğunu düşünüyorum. Ee, bundan aldım. Şöyle bir tadına bakacağım. Anneciğim bana yardımcı olur musun? Bir tane çıkaralım. Şöyle sert bir yapısı var. Aslında sabah kahvaltılarında yense e, doyurucu nitelikte olur bence. Bir tane çıkaralım. Hmm. Şöyle. Kokusuna bakayım. Aa, kokusu çok iyi.
Güzel ama tadı. Çok da doyurucu.
Hmm. Tuzlu, doyurucu, çekirdekli. Tadı çok güzel. Yani eti form yiyeceğinize mesela bundan yiyebilirsiniz. Bence diyet için de gayet iyi olabilir. Hem sağlıklı yani. Deneyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.